Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. AYT genel denemelerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Bakalım durumlar nasıl? 10 tane güzel sorumuz var. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canımın cananları. İlk sorumuz şu şekilde. Bakalım şimdi. Uygarlıklarla ilgili, hatta krallıklarla ilgili de diyebiliriz. Yukarıda özellikleri verilen siyasal yapı aşağıdakilerden hangisidir? Bizlere bilgiler verilmiş. Dünyanın 7 harikasından biri sayılan Zeus Tapınağı'nı inşa etmişlerdir. Dünyanın önemli sağlık merkezlerinden biri olarak kabul edilen Asklepion'u kurmuşlardır. Keçi derisinden imal edilen parşömen kağıdını icat etmişlerdir. Şimdi çoğu arkadaşım şu ikisini es geçmiş olabilir. Ama şunu mutlaka bilir. Parşömen kağıdı Bergama Krallığı'ydı ya demiştir şimdi. Bıraktık mı? Bıraktık. Pontus Krallığı İskender parçalandıktan sonra kurulan bir krallıktır. Doğu Karadeniz bölgesinde. Büyük İskender. Biliyor muyuz Büyük İskender? Dünyanın 4'te 3'ünü fethetmiştir. Persleri yakıp yıkmıştır. Mısır'ı fethetmiştir. Anadolu'yu fethetmiştir. Mezopotamya'yı fethetmiştir. Hititler. Başkentleri Hattuşaş'tı. Pankuş meclisleri en önemli gelişmeler arasındaydı. Roma İmparatorluğu biliyorsunuz ki hem takvimi hem de alfabeyi geliştirmişlerdi. Takvimi miladiye, alfabeyi ise Latin alfabesine geliştirmişlerdi, dönüştürmüşlerdi. Cevabımız Bergama Krallığı olacaktır. Bergama'da İskender'den sonra ortaya çıkan bir krallıktı. Geldik diğer bir sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Hun Devleti ve Göktürklerin ortak özelliğidir? Çin'in savunma seddi inşa etmesine neden olmuşlardır. Bu sadece Büyük Hun Devleti'ne ait bir özelliktir değerli arkadaşlarım. Göktürklere ait değildir. Merkezleri Ötüken'dir. Şunu bir bırakalım. Kendilerine özgü alfabe Göktürklerin 38 harflik alfabesi vardı ama Büyük Hun Devleti'nin yoktu. Moğol saldırıları sonucu yıkılmışlardır. Yanlış bilgi değerli arkadaşlarım. Moğollar Orta Çağ'da kurulacaktı. Sasaniler ile savaşmışlardır. Yani Moğolları es geçtik. Böyle bir şeyden hiç bahsedemiyoruz. Sasanilerle savaşmışlardır. Sasanilerle savaşan sadece Göktürklerdir. Cevabımız burada B şıkkıdır. Ötüken biliyorsunuz ki eski Türklerde kutsal kabul ediliyordu. Gelelim diğer sorumuza. İslam tarihinde görülen bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Müslüman olmayan erkeklerden güvenlik vergisi olan cizye alınmaya başlandı. Şam ticaret yolunun güvenliği sağlandı. Cizye baş vergisi kalmaları karşılığında alınan vergiydi. Şimdi Hire'nin fethini bir eleyeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, bizden Şam ticaret yolunu istiyor değil mi? Bunu eledik. Taif seferi peygamber dönemi yapılan seferdi. Tebük peygamberimizin son seferi. Hayber'in fethini bırakalım. Mekke'nin fethi. Hudeybiye Barış Antlaşması bozulduktan sonra Mekke 630 yılında fethedilmişti ve artık İslam devleti daha da büyük bir güç konumu haline gelmişti. Cevabımız burada Hayber'in fethi olacaktır. Yahudilerden bu kale alınmıştır değerli arkadaşlarım.
Bazı arkadaşlar hızlı gittiğimi söylüyor da diğer arkadaşlar da hızlı izliyor. Hızlı izleyenlere sesleniyorum. Yavaş izleyin. Çok şey kaybedersiniz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam zamanımız yok, 10 dakikalık. Yani bilemem artık. Aşağıdakilerden hangisi Nizamiye medreselerinin kuruluş amaçları arasında yoktur? Nizamiye Medresesi Bağdat'ta kuruldu. Değil mi? Büyük Selçuklu Devleti döneminde. Kimin önderliğinde? Nizamül Mülk önderliğinde. Üniversite özelliği taşır. A şıkkına baktığımızda Selçuklu topraklarında yıkıcı ve bölücü faaliyetleri ilmi mücadele ile önlemek. Burada Batınilerden bahsediyor. Yani Haşhaşilerden. Tamam, doğrudur. Eski Türk inanç sistemini bırakalım. Genişleyen devletin yönetim kademeleri için memur yetiştirmek diğer önemli bir etken olmuştur. Din adamı ihtiyacını karşılamak ve Oğuzların İslam inançlarını pekiştirmek tamamdır değerli arkadaşlarım. Bilimsel araştırmaların geliştirilmesine olanak sağlamak. Medreselerde sadece dini eğitim verilmiyordu değerli arkadaşlarım. Pozitif bilimler de vardı. Ancak B şıkkına baktığımızda eski Türk inanç sisteminin araştırılması ile ilgili bir durum yoktur. Sonraki dönemlerde Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal adım atacaktı değerli arkadaşlarım. Eski Türklerin tarihi hakkında araştırma yapılması için. Geldik diğer sorumuza. Türkiye Selçuklu Devleti'ne ait araştırma yapmak isteyen bilim insanlarının aşağıda verilen şehirlerden hangisinde yeterli bilgilere ulaşması söz konusu olamaz? Şimdi Konya ikinci merkezi değil mi? Birinci Haç Seferi'nden sonra merkez İznik'ten Konya'ya taşınmıştı. Sivas ve Tokat zaten Danişmentilere son verildi. Antalya'yı alan Gıyasettin Keyhüsrev'di. Bursa yok değerli arkadaşlar. Bursa Osmanlı Devleti döneminde, Osman Bey döneminde kuşatılıp Orhan Bey döneminde alınıp başkent yapılacaktı. Cevabımız E şıkkı. Diğer sorumuz. Haçlılar Osmanlı'yı Balkanlardan atmak için tedbirlerden hangilerini hayata geçirmişlerdir? Şimdi Osmanlı Çimpe Kalesi'ni aldı. Rumeli'deki ilk toprak parçasını aldı değil mi? Sonraki dönemlerde 1. Murat Edirne'yi de alacaktı. Ve yavaş yavaş artık ilerleme sağlanacaktı. Şimdi Papa'nın dini gücünü kullanacaklar mı? Tabii ki kullanacaklar. Papa Orta Çağ'ın en önemli liderlerinden biriydi. Tamam. Bizans ile ortak hareket etme. Birleşecekler zaten. Özellikle Edirne alındıktan sonra. Anadolu Türk beylikleri ile ittifak kurma. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunun ne alakası var ya? Haçlılar beyliklerle ne yapar yani? Abi hayran. Anadolu Türk beylikleri dediği güçlü beylik. Karamanoğulları Edirne Segedin Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağlamadı mı? Sağladı. O yüzden bunu da alıyoruz. Cevabımız E şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Osmanlı Devleti hangi olay esnasında İngiltere'nin desteğini sağlayabilmek için Kıbrıs'ı ona üs olarak vermek zorunda kalmıştır? Kıbrıs.
İngiltere için çok ama çok önemli. 1806-1812 Osmanlı-Rus Savaşı. Sırplar isyan etmişlerdi. Ruslar da katılınca böyle bir savaş ortaya çıktı. Ve zaten sonrasında Bükreş Antlaşması imzalanmıştı. Bu antlaşmayla ayrıcalık verildi Sırplara. Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı. <laughs> Kendisine valilikler verilmediği için adam Osmanlı'nın başına bela olmuştu ve Londra Konferansı'yla bu sorun çözülecekti. 1853-56 Kırım Savaşı, Ruslar Panslavizm politikası doğrultusunda harekete geçeceklerdi değerli arkadaşlarım. Bununla beraber kutsal yerler sorununun olduğunu da söyleyebiliriz. Yani Rusların politikaları doğrultusunda gerçekleşen bir savaş olup Osmanlı'ya yardım eden devletler İngiltere ve Fransa olmuştur. Savaşı kazanan Osmanlı olacaktır. Ancak Paris Konferansı'nda tam tersi bir durum olacaktı. 93 Harbi'ni bırakalım. 1897-98 Dömeke Meydan Savaşı 2. Abdülhamit döneminde Yunanlarla yapılan savaştır değerli arkadaşlarım. Osmanlı sahada kazanmasına rağmen masada kaybetmiştir. Yani vali yine Rumlardan seçilmiştir. Cevabımız 93 Harbi olacaktır. 1877, 1878, 93 Harbi'nden sonra, yani bu savaşlardan sonra Berlin Antlaşması, öncesinde Ayastefanos Antlaşması var. Yürürlükten kaldırılıyor. Yerine Berlin Antlaşması getiriliyor ve Kıbrıs'ta İngiliz bayrağının çekileceği söyleniyor. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde birincide verilenin ikinciye neden olduğu söylenemez? Şimdi A şıkkına baktığımızda müsaadenin kaldırılması. Özel mülkiyet güvence altına alındı mı? Alındı. Müsaadeyi getiren kimdi? Fatih Sultan Mehmet. Kaldıran kimdi? Önce 2. Mahmut, daha sonra da Tanzimat dönemi değil mi? Tamam. Tersanenin kurulması. Tersane denilince aklımıza donanma gelecek. Güçlenir donanma. Ekber ve Erşet yasası, tecrübesiz şehzadelerin yetişmesi. Ekber büyük demek zaten sevgili arkadaşlarım. Yaşlı ve bilgili tahta çıkacaksa bu şehzadeler tecrübesiz olur. Tamam. Çünkü sancak sistemi yoktu. Tımar arazilerinin küçük olması, feodal beylerin oluşmasının engellenmesi. Hatta tımar arazileri küçük olmasına rağmen devlet diyor ki bu topraklar bana aittir. Ne için? Feodallerin ortaya çıkmasını engellemek için. Ayanlık sisteminin kurulması, merkezi otorite. Ayanlık sistemiyle merkezi otorite güçlenmiyor. Çünkü ayanlık sistemiyle padişahın yetkileri ilk defa kısıtlanıyordu. Belgeyi biliyoruz değil mi? Senedi ittifak. E şıkkı cevabımız. Diğer sorumuz. Birinci Dünya Savaşı'nın hangi sonucu İkinci Dünya Savaşı'na sebep olmuştur? Bu soruyu niye hazırladım? Bakalım beni iyice dinlemiş misiniz? İki gözümün çiçekleri. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından bahsediyorum sorular üzerinde. Ve sizlere iki tane devlet vermiştim. Hangi devletlerdi? Bunlar Çekoslovakya ve Yugoslavya'ydı.
Hatırladık değil mi? Bu iki devlet milliyet esasına göre bağımsız olmadıkları için bu durum 2. Dünya Savaşı'na sebebiyet verecekti. Şimdi Macaristan'ın kurulması. Hayır, böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Macaristan tamam bağımsız oldu, yeni bir devlet. Sınırların milliyet esasına göre değil, çıkarlara göre belirlenmesi. Bırakalım mı? Bırakalım. İngiltere'nin savaştan en karlı devlet olarak çıkması. Hayır, bunu şimdi Balkan Savaşları'yla karıştırmayalım. Şimdi 1. Balkan'da Bulgaristan karlı çıktı, 2. Balkan'a sebebiyet verdi. Ama İngiltere küçük Balkan devletçiklerine benzemez değerli arkadaşlarım. Alakasız. İmparatorlukların dağılması ile milli devletlerin kurulması tamam. 2. Dünya Savaşı'nda sebebiyet vermez bu. Bağımsızlık. ABD'nin savaş sonrasında yalnızlık politikasına dönmesi de olağan etkendir. Bunların hepsini niye ben işaretledim? Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Cevabımız B şıkkı sevgili arkadaşlarım. İki devleti unutmayın. Yugoslavya ve Çekoslovakya. Diğer sorumuz. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin onayından geçen ve Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi olan belge aşağıdakilerden hangisidir? Havza Genelgesi ile milli mücadelenin ateşi yakıldı. Amasya'yı bırakalım. Sivas Komutanlar Toplantısı 16 Kasım'da gerçekleşti değerli arkadaşlarım. Aralarında Kazım Karabekir ve Ali Fuat Cebesoy da var. Yani son Osmanlı Mebusan Meclisi nerede toplanacak, temsil heyetinin geleceği nasıl olacak gibi kararlar alınmıştır. Bilecik görüşmeleri Mustafa Kemal ile İstanbul hükümeti arasında gerçekleşen görüşmelerdir. Sonraki dönemlerde Mustafa Kemal onları Ankara'ya da davet edecekti. Yani Ankara hükümeti tamamen tanınıyor. Misak-ı Milli Yeni Türk Devleti'nin kurulmasını öngören belgedir değerli arkadaşlarım. Cevabımız burada Amasya'dır. Amasya'da biliyorsunuz ki milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtilmişti. Gerekçe neydi? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu bizim gerekçemizdi. Cevabımız B şıkkı. Amaç ve yöntemi söyleyeyim mi? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.